Herkese merhabalar. Tarihlerimiz dokuz Mart, günlerden çarşamba. Öncelikle dünkü sekiz Mart mesajlarınız için çok teşekkür ederim ve bugünkü gecikme için de sizlerden özür dilerim. Çünkü çok detaylı bir araştırmayla bugün yine türünün ilk örneği olan bu tarz videolarla sizlere dop dolu bir bülten hazırladık. İlk olarak sizlerle biraz regülasyonlar kısmına değineceğim. Özellikle dün bir rapor yayımlandı ve daha sonra kaldırıldı. Yayımlanması ayrı ilginç, kaldırılması daha da e, enteresan olduğu için fiyatlamalarda da etkili oldu. İlk olarak sizlerle ufak bir haber, daha sonrasında piyasayla başlayacağım. Fakat dikkat edin, özellikle e, e, kripto paraların verilerine geçtiğimizde sizlere çok önemli bir şey de açıklayacağım. Günlerdir sizlerle hep şunu konuşuyoruz. Cüzdanlardan çıkmayan Bitcoin var. Her ne kadar Bitcoin otuz yedi bin lira düşse de çok ufak olsa bir satış gerçekleşmişti. Bu nedenle şu anda yatırımcılar çok da satmaya meyilli değil. Fakat satışçılar neden satıyor? Bunu açıklayacağız. Hadi öyleyse başlayalım. Evet, ilk olarak sizlerle dün akşam şu gizemli rapor hakkında konuşacağız. Çünkü Amerikan hazinesi ne yaptı? Kendi sayfasına bir kararname koydu. Daha sonrasında bu kararnameyi kaldırdı. Fakat tabii ki de arşivlerden kaçmadı. Herkes de buradan yakaladı ve her yere şu anda haber oldu. Peki neydi bu kararname? Hatırlayacak olursanız dün söylediğimiz gibi bu hafta Biden'ın imzasıyla başkanlık emriyle bir kararname, bir yasa bekleniyor. Bu yasada kripto paralarla alakalı olacak. Ve ne yaptı? Hazine bununla alakalı görüşünü yazdı. Ve hazineye göre şu anda ne dediler? Amerika'nın finansal istikrarını korumak, yatırımcıları bu anlamda korumak ve e, dolandırılmalarını, kayıplarını önlemek amacıyla daha sağlam bir finansal sistem için hep beraber çalışmalıyız dedi. Tamam, burası güzel kısım. Fakat diğer tarafta şöyle bir durum daha var. Amerikan finansal sistemindeki e, olası riskleri, getirebileceği riskleri bertaraf etmek için stablecoin'lere ve DeFi'ler hakkında e, gayet geniş açıklamalar geldi. Biliyorsunuz ki geçen sene de bunlar hakkında bir rapor yayımlanmıştı. Fakat benim anladığım kadarıyla şu, Amerika şu anda bırakın kripto paralardan neyse fakat dijital dolar çalışmalarına şu anda startı verdi. Çünkü aynı Çin'de olduğu gibi nasıl ki dijital yuanın pilot çalışmaları çıktı, hemen kripto paraları yasakladılar. Şimdi ise aynı durum var. Dijital dolar çalışmaları başladı. Kripto paralarla biraz daha ilgilenmeye başladılar. Fakat burada dijital yuan gibi olmayabilir. Çünkü dolar biliyorsunuz ki rezerv para ve özellikle dijital, e, dijital doların bir özelliğini de stable coin gibi yaparlarsa bu kripto paralar açısından baya baya olumlu olur. Arkasına Tether gibi bir şirketin girmesi yerine Amerikan e, hükümeti, Amerikan Amerika devleti girmiş olur. Bu anlamda bakalım burası daha çok su götürüp getirecek. Fakat henüz daha bildiklerimiz bilmediklerimizin çok çok gerisinde. O yüzden bakalım buradan neler çıkacak. Şimdi geçtiğimizde ise borsalara, burada dün Amerikan borsalarında Rusya'dan petrol ithalatının yasaklanması nedeniyle düşüş vardı.
Çin'den de sabah sirayet eden e, olumsuz bir görünüm var. Fakat burada baktığımızda artık biraz fazla satılmışlığın tepkisini görüyoruz. Amerika ve Avrupa'da hafif de olsa tepkilerin olduğunu, Avrupa'daki tepkilerin daha kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle kripto paraları burada bugün esen hava gayet güzel, gayet ılıman diyebiliriz. Fakat yarın da İstanbul'da metrekare otuz kilo kar yağacakmış. Fakat bugün hava güneşli. O yüzden çok da bu havaya kapılmamak lazım. Halen de grili, gri, puslu bir havada ilerlediğimizde söyleyebilirim. Şimdi geçiyorum Huobi Global terminalime. Terminale baktığımızda son yirmi dört saat içerisinde Bitcoin'in otuz sekiz binlerden kırk bir bin sekiz yüzlere kadar çıktığını görüyoruz. Fakat bununla birlikte dün hatırlarsanız sizlere bir haftadan beri hep şunu söylüyoruz. E, bugün de sizlere getirdim. Bitcoin cüzdanlarında yatırımcılar şu anda çok satmaya meyilli değil. O nedenle cüzdanlardaki Bitcoin sayısının halen daha korunduğunu, hatta piyasanın yüzde kırk yedisini elinde bulunduran on bin ve üzeri e, hesaplarında hiç kesinlikle satmadığını söylemiştik. Ve buna rağmen, yani bu yükselişe rağmen sadece yetmiş milyon satış pozisyonu likidite düştü. Yani bu ne demek? Yatırımcılar şu anda spot'tan aldıkları Bitcoin'leri halen daha satmıyorlar. Fakat bunun karşılığında kendi mesela düşünün ki hisse portföyünüz var ve bunu V I O P'ta hedge'liyorsunuz. Aynı şekilde yatırımcılar da spot'tan aldıkları Bitcoin'i olası düşüşler eşliğinde ne yapıyorlar? Hedge'liyorlar ve kalkıp da e, short pozisyonlarını kaldıraçta açıyorlar. Tamam, olabilir. Fakat bu kadar az kişinin neredeyse alıcıların dörtte biri kadar satıcıların shortla, e, stoplanması veyahut da likidite olması bize şu anda piyasanın ana görüşünün yukarı yönde olduğu, fakat aşağı yönlü düzeltmelerin olursa da kendimi ufak da olsa hedgeleyeyim görüşünde olduğunu görüyoruz. Bugün en fazla artan coinlere baktığımızda M I R ve S N X geliyor. Bunun yanı sıra çok da önemli bir e, coin görememekteyim. Şimdi devam ediyorum buradaki e, kripto para, pardon, makroekonomik takvimimize. Bugün çok önemli bir veri bulunmamakta. Yarın Avrupa Birliği Liderler Zirvesi başlıyor ve Amerika'dan şu merak ettiğimiz Şubat ayı TÜFE e, geliyor. Şimdi şöyle söyleyelim, TÜFE bu anlamda yarın yayınlanacak fakat e, burada Ukrayna konusunun henüz daha geçişkenlik göstermediğini, özellikle Nisan ayında açıklanacağı Mayıs ayındaki enflasyonda belli olacağını söyleyelim. Bu nedenle Mayıs ayında veyahut da Haziran aylarında, daha doğrusu Haziran'da çok daha sert bir faiz artırım ihtimalinin yükselebileceğinden de sizlere bahsetmek isterim. Bugün ne var? Bugün ayın dokuzu. Şöyle bir incelediğimizde bugün ayın dokuzunda çok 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 önemli bir veri bulunmamakta. Daha çok ama gibi söyleşilerin olduğunu görüyoruz ve bunun yanı sıra yarın için baktığımızda da yine yarın da çok önemli bir veri görememekteyiz kripto paralar tarafında.
Geliyorum burada kantitatif terminalime. Kantitatif terminalde şu anda en kuvvetli olan yüzde on altı yükselişle Luna'nın olduğunu görüyoruz top yirmi içerisinde ve altlara baktığımızda altlarda ise yine Z E C'in girdiğini görüyoruz ve bunun yanı sıra düşenlerde şöyle çok da gözümüze çarpan bir e, grubun olmadığını, R S I'lere bakmak isteyenler olursa da yine bunları da durdurarak burayı gözlemleyebilir. Devam ediyorum burada e, rakamlarıma. Rakamlarda dolar endeksi doksan dokuzdan gevşedi. doksan sekizlere kadar, doksan sekiz doksanlara gevşedi. Parite şu anda dün bir sıfır sekizlerden bugün bir sıfır dokuzlara sıçradı. Altın halen daha iki bin kırk seviyesinde. Burada bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz yetmiş herhalde sonlanır diyordum ama iki bin kırka kadar çıktı ve devam ediyorum. Amerikan on yıllıkları bir seksen altıya yükseldi. Dolar Türk lirası ise güne on dört elli dokuzdan devam ediyor. Düne göre tabii piyasanın değeri bir yüz milyon, yüz milyar daha arttı. Orada da bir nokta sekiz trilyon dolara çıkmış bulunmaktayız. Şimdi Amerika yayınlamış raporu, Avrupa Birliği hiç boşta durur mu? Onlardan da bir rapor geldi. Bu rapora göre onlar da aynı zamanda e, kripto para var, kripto para varlıkları ve blockchain zinciri teknolojisiyle ilgili gelişime açık olduğunu ve kara para aklama ve kripto para kullanımının bu tarz işlerde kullanıldığını söylediler. Ve bir de raporun altında yer alan bir cümle vardı. Bu cümlede özellikle kara para aklama ve terör finansmanı riski göz önünde alındığında burada kripto varlık hizmet sağlayıcıları ile diğer yükümlü kuruluşların bunlarla etkileşimde bulunmaktan kaçınmaları gerektiğinden bahsettiler. Kurumlar da tamam yazdı ve gönderdi. Ve devam ediyorum. Biliyorsunuz ki sizlere hep söylediğim bir isim var. Bu ismi lütfen unutmayın. Elizabeth Warren. Bu kadın gittiğinde senatodan hepimiz öyle bir derin oh çekeceğiz ki. Yani Bitcoin şu haberle böyle yüzde yedi artıyorsa bu kadının gidişi herhalde yüzde on yedi artar diye düşünüyorum. Çünkü bu kadın tam bir Bitcoin hater'ı ve aynı zamanda ne yapacak? Kendisi de bir e, korku korkularıyla birlikte bir yasa tasarısı sunacak. Bu yasa tasarısıyla alakalı da muhtemelen e, kripto paraları yasaklama ve Rusların buradaki hesaplarının dondurulması ve aynı zamanda kripto para kullanımını çökertmek için bir yasa tasarısı hazırlıyor. Bakalım e, kendi hayal dünyası ne kadar gelişmiş bunu göreceğiz. Şimdi devam ediyorum diğer bir haberle. Burada özellikle Avalanche ağının iki yüz doksan milyon dolarlık bir e, fonlama sağladığını görüyoruz ve bu anlamda teşvik programı başlattı. E, alttaki ağların büyümesini genişletecek. Yani burada hep birlikte büyüyüp sadece Avalanche ağını hedefleyerek daha uzun vadeli, daha yere ayakları basan bir projeyi tasarlamak istediklerini bizlere göstermiş bulunmaktalar. Bu arada Tayland'da biliyorsunuz ki kripto para vergisi vardı.
Bu kripto para vergisi yüzde yedi idi. Şimdi kurumlara muafiyet getirildi. Hani bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü gibi bir durum oldu burada. O yüzden yüzde yediyi neden burada kaldırdılar şu anda bilemiyoruz. Fakat anladığım kadarıyla burada Tayland kendisi bir ödeme altyapısı sağlayacak. Kripto paraların ticaretinin biraz daha hareketlenmesini bekliyor. Şimdi bir yandan da sizlere bir suç unsurundan bahsedeceğim. Bu tarz e, bunlar Ormeus e, coin çıkarmışlar ve Berksley diye bir kardeş takımı bunlar ve ne yapmışlar? Kapı kapı gezerek insanlara kendilerini zengin tanıtarak aynen bir Anna Delvey Vakfı gibi, hani bu Netflix'te bir dizi vardı ya, e, Anna Delvey Vakfı gibi bir vakıf kurmuşlar kendilerine. Ormeus Coin'i herkese pazarlamışlar. beş milyon dolarlık bir pazar payına gitmiş sadece bu dolar, e, daha doğrusu sahtekarlık projesi ve bununla alakalı da tabii ki de yakalanmışlar ve şu anda eğer böyle bir suç işlenirse Amerika'da yirmi yıllık bir en fazla mahkumiyetin olacağı söyleniyor. Hani bilelim de unut, unutmayalım ve bunu böyle şeyler yapmayalım dedirtiyor bize. Ve devam ediyorum. Virginia bankalarında e, yakında bankalar e, saklama hizmetleri sunacağını açıkladılar. Bankalar da artık bu işin içine giriyor ve gayet aslında burası bizim beklediğimiz, hatırlayacak olursanız eğer Şubat ayında bankalarla biliyorsunuz ki Wall Street temsilcileriyle S E C bir araya gelecek ve bankalarla beraber bakalım kripto paralara yönelik bir çalışma yaparlar mı demişti, demiştik. Ve şu anda baktığımızda ilk olarak Virginia hizmet, Virginia bankaları hizmet vereceğini söyledi. Henüz daha o taraftan net bir açıklama yok. Gündem çok yoğun. Rusya-Ukrayna meselesi de gitti. Fakat bankalar eğer kripto para saklama veyahut da satma hizmeti vermeye başladıklarında burası bayağı değişik bir yer olacak diyebilirim. Şimdi geçiyorum sizlere burada adresleri göstermeye. Burada adreslere baktığımızda yine kimsenin turunculara bakın lütfen. Satmadığını özellikle büyük hesaplarında yavaştan almaya başladıklarını görüyoruz. Şurası piyasanın şu iki taraf yüzde kırk yedisini tutuyor. O yüzden şimdilik Bitcoin'de artış var. on binliklerde daha artış yok. Fakat burası satmadı, devam ediyor alışlarına. Bu yüzden piyasa halen daha short pozisyonları hedgelemek için kullanıyor. O yüzden piyasa spotta halen de artı diyebilirim. Ve benim en fazla baktığım yer piyasanın harekete geçebilmesi için bir yer var. O da stablecoin'lerin bu anlamda e, borsalara girmesi. Çünkü stablecoin'ler borsalara girmesi lazım ki bunların kripto paraya dönmesi lazım. Ve dün de baktığımız gibi stablecoin'in ufak da olsa bir girişi vardı. Biraz daha geri alayım. Fakat çok uzun zamandır, yani bir haftadır satışlar oldu, çıkışlar olduğu için şimdilik burası daha bizi henüz daha ümitlendirmiyor. Bu anlamda stablecoin girişi olursa ne kadar ekmek o kadar köfte diyebiliriz. Şimdi geçiyorum Bitcoin'e. Bitcoin'e dün şu bandı değerlendirdik. Hatta iki üç gündür şu bandı değerlendiriyoruz. Fakat o banttan kırk bin altı yüzü kırarak çıkmayı başardı.
Fakat şimdi yine bir üst bandına geçti. Şu anda otuz dokuz bin dört yüz, yukarıda ise kırk beş bin beş yüz olmak üzere bu bant aralığında devam ediyoruz. İki tane direnç seviyemiz var. Bunlardan bir tanesi kırk iki bin beş yüz, diğeri ise kırk dört bin beş yüz ve aynı zamanda burada bir de hareketli ortalama atmak isterim. Çünkü buradaki hareketli ortalama daha öncesinde yüz günlük bize ne yapmıştı? Çok önemli bir direnç olmuştu ve şu anda günlüğe geçtiğimizde bu, e, direncimiz de bizim kırk üç bin sekiz yüzden geçiyor. Bu anlamda, e, bakıldığında kırk üç bin sekiz yüz ve, e, kırk iki bin beş yüzler bizim direnç bölgelerimiz olabilir ve burası, e, dönüşlerde veyahut da bir miktar kar realizasyonlarında bizlerde önemli bir rol oynayabilir. Şimdi devam ediyorum Ethereum'da. Ethereum'da aynı şekilde bir, iki, üç yani iki bin beş yüz otuz aşağı kırılmadı ve burası kendisine ufak da olsa bir tobo yaptı. Bu tobonun da geçtiği yer şurasıydı. Yaklaşık burayı bir ölçmek istersek burası bize yüzde beş nokta sekizlik değer veriyor. yüzde beş nokta sekiz eğer devam ederse burası iki bin yedi yüz yetmiş bölgesine falan denk geliyor. Bu anlamda bakıldığında Ethereum'un biraz daha biraz zamanı oldu. iki bin beş yüz otuzlara geçmediği için burada iki bin üç yüzlere kadar gevşemedi. Fakat şimdi şöyle dört saatlikte açacak olursak dört saatlikte de bakıldığında yine aynı şekilde iki bin sekiz yüzlere doğru Ethereum'da bir hareketlilik görüyoruz. Fakat Bitcoin'le beraber incelemek lazım. Unutmayın, piyasada ana yön var. Kısa yön şu anda yok. Kısa yön, kısa vadede yön şu anda adeta bir testere piyasası. Ve devam ediyorum AVAX'a. AVAX'ta bir programın ve Bitcoin'in de etkisiyle hemen yükselişe geçti. E, şu anda yetmiş sekiz elinin üzerinde oturmaya çalışıyor ve AVAX şöyle biraz daha geniş çapta ele alırsak özellikle burada seksen sekizin ve doksan iki bölgesinin kırılmasıyla yeniden üç haneleri hedefleyeceğiz. Fakat dediğim gibi dikkatli olun. Piyasada şu anda geri çekilmelere biraz daha meyilli. Çok yüksekten almaya çalışmayın. Daha doğrusu acele etmeyin. yetmiş altı ve yetmiş beş buçuk seviyeleri bizim destek seviyelerimiz. Dün sizlere Huobi Türkiye'nin Twitter hesabından önerdiğimiz bir coin vardı. Bu da düşen piyasada önerdiğimiz bir coin vardı daha doğrusu. Kusama'ydı. Kusama'da hem artan bir fonlama staking oranı var hem de aynı zamanda günlükte gördüğünüz gibi negatif bir uyuşmazlık var. Ve şu anda eğer Kusama yükselmeye başlarsa buranın ilk hedefi yüzde yirmi dokuzlar olacak. Düne göre alıyorum. yüzde on beş burası, yüzde elli bölgesi de burası. O yüzden Kusama'da şu anda yüz kırk üçün kırılmasıyla birlikte hem bir ikili tep-, ikili dip başlayacaktır hem de kanalın belki de üst bandına bir geçiş, e, olmak isteyecektir. Burada özellikle piyasa biraz daha yatay diye Bollinger'dan bakmak istiyorum. Bollinger'da normalde bir, iki ve üç. Yani bizim şu anda iki yüz bölgesine, yani yüz seksen bölgesine doğru yaklaşmamız, e, gerekiyor. Bu anlamda bakıldığında, e, yüz kırk üçün kırılmasıyla, e, şimdiden itibaren yüzde elli potansiyelin olduğunu söyleyebiliriz Kusama için. Near'a baktığımızda Near da aynı şekilde burada kendisinin, e, toplam kitlenen miktarını arttırdığını Ve Near'ın da aynı zamanda bu yönden bakıldığında güzel bir hareketin olduğunu görüyoruz. Ve şimdilik şöyle saatlik açıdan incelediğimizde Near hareketine devam ediyor. Sizlere geçen gün de söylemiştik. Near, Luna ve bunun yanı sıra Nest'te de çok ciddi bir artış vardı. E O S vardı e, ve bunun yanı sıra AVAX'a Waves vardı. Buraya not almışım. O yüzden e, şimdilik Near'ı da göstermek kendisini devam ediyor. Burası da on bir buçuk ve on bir altmış bölgelerine doğru hareketliliğini sağlayabilir. Ve son olarak Secret'a bakıyoruz. Secret'ı önerdiğimde beş on beşte. Burada beş, dört kırklara kadar piyasanın gerilemesi düştü. Fakat şu anda en hızlı tepki veren yüzde on altı ile Coin Secret oldu. Ve bu açıdan bakıldığında beş bölgesini aşmamızda yeniden beş beş yetmiş seviyelerine gireceğiz. Fakat benim esas burada beklediğim yer e, Secret'ta altı doksanlar olmuştu. O yüzden Secret için şu anda gelen yüksek hacimle birlikte artık bir dip çalışmasının olduğunu beş altmışın kırılmasıyla e, altı seksenlere doğru hareket edebileceğimizi düşünüyorum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Tekrar ediyorum, gecikme için çok özür dilerim. E, bu yarın da, bu yarın olmaz diyormuşum ve yarın biliyorsunuz ki sizlerle bir de amamız var. Bugün yine sizlerle tekrardan görüşeceğiz. E, öğle saatlerini Huobi Türkiye'nin Twitter sayfasında izlemeye devam edin. Hoşçakalın.